Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Ee, bugünkü videomda sizlerle birlikte yine Minecraft'ta beraberiz. Ee, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta top atar sistemi yapacağız. Hemen klasik, hemen elimize blok alalım. Bir adet redstone, redstone repeater en önemlisi, ve buton ve en önemlisi T N T. Ee, bir de su, su, su kovası. Heh, unutmuşum. Bir de basamak taşı alırsak iyi olur. Evet. E, şimdi elimize aldığımız bloğu dokuz blok e, şey yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz blok böyle dizeceğiz. Arada bir blok boşluk kalacak şekilde burada bir blok dokuz blok diziyoruz. E, basamak taşında tam şu ucu koyduğumuzda topun taslağı hazır. Şimdi suyu döktüğümüzde buraya kadar dökecek, geçecek yani. Şu şekilde buraya blok koyuyoruz. Sakın ama sakın buraya redstone koymayın. Hemen gösterelim. Böyle redstone'ları buraya diziyoruz. Böyle redstone repeater tam bu birleşim noktası koyuyoruz ve böyle burada redstone şeyler diziyoruz. Ay. Tamam. Şimdi hepsine tek, bir tık bir tık dokunuyoruz redstone repeater'lara. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Şimdi T N T'lerimizi yerleştirelim. Basamak taşının üstüne bir T N T. Ve buralara T N T diziyoruz. Şuradaki su kalacak. Buradaki su. Ve tam şuraya blok bir şey koyuyoruz. Ve bunu ateşliyoruz. Şimdi izleyelim. Evet, top burayı patlattı. Yerle bir etti. Hemen yüklemek isterseniz. Bu tek kullanımlık değildir bu top. Bunu birçok kez kullanabilirsiniz. Şu şekilde. Ateşleyelim. Evet, bu havada patlıyor. Bazen havada patlıyor, bazen yerde. Eğer de daha çok uzağa atmasını istiyorsanız bunları bir tık daha şey yaparsınız. Koyar. Bir tık daha redstone repeater'a bir, bir, bir tık daha ayarlar. Öyle ateşlersiniz. Mesela şöyle olur. Heh. Bu daha uzağa atar ve tamamen yerde patlar. Ee, bugünkü videomda bu kadar. Ee, kısa kesmek istedim. Yüklemesi uzun sürüyor. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.